Değerli Yordam Kitap okurları, herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra yayınımızda tekrar birlikteyiz. Bugün Fatih Yaşlı ile Gençlerle Baş Başa:Faşizm adlı kitabını konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mesut. Teşekkürler.
Hocam kitabın adı Gençlerle Baş Başa, lakin faşizm hakkında neredeyse her kesimden okurun okura hitap edecek bir kitap olmuş. Ben de okurken birkaç not aldım. İsterseniz o onlar üzerine konuşalım.
Elbette.
Ee, kitabınızda faşizmle işçi sınıfı arasında bir ilişkisellik kuruyorsunuz. Özellikle bin dokuz yüz on sekiz bin dokuz yüz yirmi arası hem Almanya'da hem İtalya'da yükselen işçi sınıfını sınıfının faşizm üzerinde ciddi bir etkisi olduğunu belirtiyorsunuz. Nasıl bir ilişkisellik var işçi sınıfı mücadelesiyle faşizm arasında?
Ee, yani faşizmin temel argümanlarına bakıldığı zaman aslında on sekizinci on dokuzuncu yüzyıla kadar e, fikri kökenlerini geriye götürmek mümkün. Yani ırkçılık düşüncesi, sömürgecilik düşüncesi, işte kafatası ölçümleri, e, ulus, milliyetçilik, etnisite, ırk, bu tür kavramlar, e, bir takım feodal değerlere vurgu, bunların hepsi moderniteye düşmanlık, aydınlanma düşmanlığı, bunların hepsi aslında faşizm ortaya çıkmadan önce faşizmi besleyen unsurlar olarak karşımızda duruyor. Ama faşizmi bir teorik çerçeve içerisinden çıkartıp düşünsel, fikri bir mesele üzerinden, e, bu olgu üzerinden e, pratiğe döken şey esas olarak elbette ki devrim tehdidi ve işçi sınıfı tehdidi Avrupa'daki egemen sınıflar açısından. Yani yirminci yüzyılın başında zaten ta bin sekiz yüz kırk sekiz devrimlerinden itibaren artık işçi sınıfı siyasi bir özne olarak sahneye çıkmış. bin dokuz yüz on yedide e, Sovyet devrimi, Ekim devrimi gerçekleşmiş. Avrupa'da komünist partiler güçlenmeye başlamışlar. Öte yandan kapitalizm ciddi bir bunalımla karşı karşıya. Dolayısıyla faşizmi besleyen temel olgu bu oluyor. Yani devrim tehdidi, işçi sınıfının politize olması ve bundan hem egemen sınıfın duyduğu korku hem de esas olarak orta sınıfın duyduğu korku. Yani eğer ekonomik e, kriz, siyasi kriz, hegemonya krizi bir araya gelmeseydi ve aynı zamanda işçi sınıfı artık bir politik aktör olarak iktidarı ister hale gelmeseydi muhtemelen işte faşizmle ilgili biz bir takım şeyler okurduk. Teorik düzeyde bir takım filozoflar bir takım görüşleri dile getirirlerdi. Ama faşizmin iktidar olmasını muhtemelen görmezdik. Çünkü faşist iktidarlar eninde sonunda düzenin bekası adına, sermaye sınıfının bekası adına ve orta sınıfların özellikle işçi sınıfından duyduğu korkuyla birlikte siyaset sahnesinde bir aktör olmaya başladı ve oradan da iktidara yürüdüler. Esas amaç neydi? Esas amaç işçi hareketinin ve sol partilerin az önce söylemiş olduğum üzere e, önünü kesmek, iktidara gelmelerini engellemekti ve bunun için de kullanılan temel yöntem şiddetti. Yani kitapta anlatmaya çalıştığım üzere faşist hareket bir sokak hareketi olarak ortaya çıktı. Paramiliter bir güç olarak ortaya çıktı. İtalya'da kara gömlekliler, Almanya'da kahverengi gömlekliler, yani S A birlikleri komünistlere karşı sokağın e, egemenliğini, sokağın üstünlüğünü sağlamak e, amaçlı olarak kendilerini inşa ettiler. E, şiddeti işçi sınıfına yönelttikleri anda sermaye düzeni açısından kullanılabilir hale geldiler. E, tabii bu noktada şunu söylemek yanlış olur. Yani sermaye tepeden bir kuklacı gibi e, faşist hareketi yarattı, sonra onu büyüttü ve iktidara getirdi demek yanlış. Egemen sınıfla, sermaye düzeniyle faşistler arasında da ciddi gerilimler, pazarlıklar yaşandı. Ama e, sermaye düzeni kendi hegemonyasını, meşruiyetini artık olağan yollardan tesis edemeyeceğini ve işçi hareketini durduramayacağını anladığı anda faşist hareketi adeta mecbur kaldı ve faşistler iktidara geldiler.
Hocam, ciddi bir işçi sınıfı düşmanlığı olduğunu belirtiyorsunuz. Lakin partilerin, faşist partilerin ismine baktığımızda birinin isminde devrimci, Nazi Partisi'nin isminde ise Sosyalist Parti diyor. Nasyonel Sosyalist İşçi Partisi. Bu nasıl bir paradoks? Şimdi hem işçi sınıfı düşmanlığı var hem isminde Sosyalist Parti var. Şimdi benim de okurken dikkatimi çekmişti. O yüzden e, sorayım size de.
Buradaki tabii işçi sınıfı düşmanlığıyla kastedilen şey politize olmuş, kendi sınıf bilincine varmış işçi sınıfının, dolayısıyla Marksizmle, Leninizmle buluşmuş, iktidar hedefi olan ve kapitalizmin yerine sosyalizmi inşa etmeyi hedefleyen işçi sınıfına yönelik bir düşmanlık var. Dolayısıyla esas mesele faşizm açısından bilimsel sosyalizme olan düşmanlık. Yani Mussolini'ye bakıyoruz örneğin. Mussolini sosyalist bir geçmişten geliyor. İşte Sosyalist Parti üyesi, Avanti gazetesinin editörü. Ama Birinci Dünya Savaşı ile birlikte giderek milliyetçileşiyor. Enternasyonalizm fikrini reddediyor. Bolşevizmi reddediyor. Marx'ın, Engels'in ve Lenin'in düşüncelerini reddediyor ve bunların yerine milliyetçi bir sosyalizm anlayışı kurmayı hedeflediğini öne sürüyor. Fakat bu da büyük ölçüde bir retorikten, söylemden ibaret. Çünkü iktidara gelir gelmez İtalya'da büyük sermaye ile uzlaşıyor faşistler. İşte özelleştirmeleri gerçekleştiriyorlar, ücretleri, asgari ücretleri aşağıya çekiyorlar. Bütün sendikaları ortadan kaldırıp faşist sendikalar kuruyorlar ve işçi hareketini tamamen bastırıyorlar. Almanya için de aynısı geçerli. Yani partinin e, adında sosyalist e, olması çok bir şeyi değiştirmiyor. Nasyonel sosyalist, yani milliyetçi sosyalist. Burada esas mesele alt sınıfların kapitalizme yönelik o hoşnutsuzluklarını, öfkelerini bir şekilde mas etmek, pasifize etmek, onları ortadan kaldırmak. Dolayısıyla onların e, sınıf bilincine erişmelerini engellemek. Yani bu açıdan Faşist hareketlerin içerisinde evet kendince tırnak içinde samimi olan bir takım antikapitalist unsurlar var ki onlar zaten faşizm iktidara geldikten sonra hem İtalya'da hem Almanya'da tasfiye ediliyorlar düzenli uzlaşmayı reddettikleri için. Ama onların antikapitalizmi bile aslında eşitlikçi bir sosyalist düzeni değil de daha çok feodal değerlere dönüşü, o şövalye ruhunu, orta çağın e, hiyerarşisine, ast-üst ilişkisine, o kahramanca edebiyata, şövalyelik edebiyatına yaslanan bir e, antikapitalizm. Ve bu anlamda bakıldığı zaman aslında ortada paradoksal bir durumdan ziyade e, dediğim gibi faşizmin kitlelerin o ruhunu biçimlendirirken onların antikapitalist öfkelerini başka bir yere yönlendirmeleri, işte Yahudilere, doğrudan komünistlere, işte Büyük Dünya Komplosu adlı hikayelere yönlendirmeleri söz konusu. Bu açıdan tamamen retorikten ibaret olduğunu söylemek herhalde daha doğru olur.
Aslında bir Marksizm düşmanlığı var.
Çok açık bir şekilde bir Marksizm düşmanlığı, aydınlanma düşmanlığı, modernite düşmanlığı var.
Hocam faşizmle başka kavramları da ilişkilendiriyorsunuz kitapta. Bunlardan bir tanesi korporatizm, bir tanesi sosyal darwinizm. Başka kavramlar da kullanıyorsunuz tabii. Bu kavramları nasıl ilişkilendirebiliriz faşizmle?
Hı hı. E kullandığımız bazı kavramlar, evet dediğin gibi korporatizm, sosyal darwinizm, öjeni, bunlar faşist ideolojiyi e, kuran ve bilinmesi gereken kavramlar. Korporatizm az önce anlattığım sınıf meselesiyle doğrudan ilgili. E, faşistler işçi sınıfının o öfkesini soğururken, mas ederken aynı zamanda ahenkli uyum içerisinde çalışan sınıf mücadelelerinin olmadığı bir toplumsal düzen vaat ediyorlar kitlelere. E, ve sınıf mücadelesinin olmadığını iddia ettikleri toplumun korporatist bir model üzerine kurulacağını söylüyorlar. Yani mesleki temsil ilkesi üzerinden her sınıfın temsilcilerinin siyasal alanda temsil edilmesi, parlamentoya girebilmeleri ve orada tüm sınıfların çıkarlarının ortaklaştırılabileceği iddiası var. Korporatizm bundan besleniyor. Hatta işte korporasyonlar kuruyorlar hem İtalya'da hem Almanya'da. Ama bu da yine retorikten öteye gitmiyor. Çünkü kurulan korporasyonların herhangi bir işlevi, gerçek anlamda sınıf mücadelesini e, yatıştırma, onu ahenk içerisinde, sınıfların ahenk içerisinde yarattığı, e, çalıştığı bir toplum yaratma gibi bir amaca ulaşamıyor. Sınıf mücadelesini faşizm nasıl ortadan kaldırıyor? Sopayla ortadan kaldırıyor. Esas mesele bu. Yani buraya bakmak lazım. E, faşist sistemlerde sınıf mücadelesi gerçekten ortadan kalkıyor ama bu eşitlikçi bir toplum kurulduğu, sınıflar arasında bir dengeye gidildiği için değil, işçi hareketi, komünist hareket sopayla, zorla, silahla bastırıldığı için söz konusu olabiliyor. Bunun dışında sosyal darwinizm meselesi yine faşist hareketin on dokuzuncu yüzyıldan aldığı bir kavram, devraldığı bir kavram ve orada da şu karşımıza çıkıyor esas olarak. Nasıl ki doğada güçlü olan ayakta kalırsa, toplumsal yaşayışta da güçlü olan ayakta kalır. Dolayısıyla faşizmde bir güce tapınma meselesi vardır. Ve bunu uluslararası ilişkilere de uyarlıyorlar. Diyorlar ki Güçlü olan milletler, güçlü olan ırklar ayakta kalacaktır. Bunu sağlamanın yolu silahlanmaktır. Askeri bir ulus olmaktır. Militarizmin güçlenmesidir. Irkçılıktır. Bunlarla bağlantılandırıyorlar. Ve sosyal Darwinizmin bir çıktısı da öjeni oluyor. Yani e, güçlü bir ırk yaratmak adına biyolojiden yararlanılması, türün en iyilerinin birbirleriyle çiftleşmeleri ve böylece üremeleri, yani ırkın ariliğinin, kanın saflığının korunması amacı var bir yandan. Ama bir yandan da öjeninin daha korkunç, çok karanlık bir boyutu var. O da şu, ırkın saflığını bozduğu düşünülenler, ırkın sırtında yük olduğu düşünülenler, zihinsel engelliler, bedensel engelliler, genetik hastalıklara sahip olanlar, işte sınıflandırmaya alkolikler dahil ediliyor, fuhuş yapanlar dahil ediliyor, çingeneler, komünistler, Yahudiler. Yani ırkın güçlenmesini engelleyen herkesin e, öjeniyle, bir takım tıbbi yöntemlerle biyolojik olarak ortadan kaldırılması faşizmde, yani İtalyan faşizminde çok rastlamıyoruz ama Alman nazizminin temel uygulamalarından birini oluşturuyor. Ve gerçekten de Almanlar Yahudileri katletmeden önce kendi vatandaşlarını önce katlediyorlar. Zihinsel ve fiziksel engelli olan vatandaşlarını katlediyorlar. dört yüz bin beş yüz bin civarında insan önce kısırlaştırılıyor, ondan sonra da öldürülüyorlar. Daha sonrasında ise işte sıra adım adım komünistler, Yahudiler, Çingeneler, yani toplum dışı diye damgalanan ari ırkın e, gelişimini, dünya egemenliğini engelleyeceği düşünülen bütün unsurların ortadan kaldırılması, fiziksel olarak imhası gibi bir hedefi var esas olarak Alman Nasyonel Sosyalizmi.
Tabii hocam kitabın sonunda belirtmişsiniz gerçi, Türkiye'ye yansımaları da oluyor bin dokuz yüz otuzlu ve bin dokuz yüz kırklı yıllarda özellikle faşizmin. Bu konu hakkında neler söylersiniz? Neler yaşandı Türkiye'de? Kısaca açıklamak isterseniz eğer bin dokuz yüz otuzlu ve kırklı yıllarda.
Aslında tabii o benim daha önceki bir kitabımın konusuydu. Kinimiz Dinimizdir, Türkçü Faşizm üzerine bir inceleme ki o aynı zamanda bir doktora tezinin kitaplaşmış haliydi. Elbette ki tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de Nazi ırk kuramından, faşist ideolojiden etkilenen unsurlar var. Bunlar çeşitli dergiler çıkartıyorlar. İşte Ergenekon, Gökbörü, Tanrıdağ, Çınaraltı vesaire gibi. İşte önemli isimler var. Rıza Nur var, Nihal Atsız var, Reha Oğuz Türkkan var, Zeki Velidi Togan var. Bunlar ama Türkiye'de bir dergi çevresi olmaktan öteye gitmiyorlar. Yani örgütleşemi, örgütlenemiyorlar, ciddi anlamda bir parti kuramıyorlar. İşte sokakta kendi milisleri yok. O dönemde daha çok solcu aydınlarla faşist işte kalem erbabı arasında dergiler üzerinden, kitaplar üzerinden bir takım e, kalem kavgaları yaşanıyor diyebiliriz. İşte bunun en, en ünlü örneği Nihal Atsız'la Sabahattin Ali arasındaki o ünlü dava bin dokuz yüz kırk dört yılındaki. E daha sonrasında ise e, Tek parti iktidarı şunu fark ediyor. Artık Naziler yenilecekler. Çok belli, Sovyetler Birliği kazanacak bu savaşı. O andan itibaren bu faşist çevrelere yönelik müsamahayı, hoşgörüyü tamam buraya kadar yeter artık diyorlar, durduruyorlar ve bir operasyon başlatıyorlar. İşte siyasi tarihimize ırkçılık, Turancılık davası diye geçen o dava başlıyor. Türkiye'de Nazi sempatizanları toplanıyorlar, bir süreliğine cezaevine atılıyorlar. Ama savaş bittikten sonra, İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra Sovyetlerle ilişkiler e, tesis edilmeye başlandıktan ve biraz da Soğuk Savaş'la birlikte düşmanlık tekrar başladıktan sonra bu insanlar suçsuz oldukları söylenerek tahliye ediliyorlar ve sonrasında da zaten siyasi faaliyetlerine devam ediyorlar.
Aslında tam da küresel konjonktüre göre hareket eden bir yönetim var.
Elbette öyle.
Hocam bitirirken şunu da sorayım. Son dönemde elbette dikkatinizi çekmiştir A B D Meclisi'nin bas- basılması. Sağ popülizmin dünyada yükseldiğini biliyoruz. Peki bu Ali kitapta Ali'nin sorduğu gibi sorayım ben de size. İleride bir faşizm tehlikesi öngörüyor musunuz bu sağ popülizmle ilişkili biçimde?
Ve sağ popülizmle faşizm arasında zaten çok ince bir çizgi var aslında. Çok benzer e, ideolojik argümanlara sahipler. Orada da ırkçılık var. Orada da orta sınıfın, beyazların e, kendinden olmayanlara yönelik bir öfkesi var. Yine ekonomik kriz esas olarak e, alt sınıflarda faşizme yönelik ilgiyi, e, teveccühü arttırıyor. Bunlar benzer, yani kapitalizmin kriz dönemlerinde faşist hareketlerin ön plana çıktığını biz görüyoruz. Dünyada da iki bin sekiz krizinden itibaren sağ popülizm yükselmeye ciddi anlamda başladı. Çeşitli ülkelerde iktidara geldi ya da iktidar alternatifi haline dönüştü. İşte en son Trump'ın seçim yenilgisini kabul etmemesiyle birlikte kongre baskını ciddi anlamda bir sembolizm taşıyordu faşizm açısından. Öte yandan tabii şunu da görmek lazım. Klasik faşizmle sağ popülizm arasında bir takım farklar da var. Yani örneğin neredeyse hiçbir faşist, neredeyse hiçbir sağ popülist iktidar işte iktidar olduğu anda Almanya'daki ya da İtalya'daki gibi hadi bakalım bütün partileri kapatıyorum, parlamentoyu kapatıyorum, kurumları ele geçiriyorum diyor, diyemiyor kolay kolay. Çünkü tarihten alınmış dersler var. Öte yandan örneğin bunların bir paramiliter gücünden şu an için söz etmek mümkün değil. Amerika'da bireysel silahlanma üzerinden silahlanmış bir takım gruplar var ama yine de bunların örneğin işte tek bir şef tarafından emir alan, emir komuta zinciri içerisinde çalışan hiyerarşik, ordu benzeri yapılara ulaşmaları için henüz erken gibi görünüyor. E, faşizm bir tehdit olarak varlığını hep devam ettirecek. Önümüzdeki süreçte de yükselir ama kitabın, benim kitabımın temel iddiası şuydu: faşizm eninde sonunda antikomünist bir harekettir diye. Eğer biz özellikle salgın sonrasında dünyada toplumsal hareketlerin yeniden yükseldiğini, sola karşı toplumda yeni bir ilginin ortaya çıktığını, komünist partilerin, devrimci partilerin yükselişe geçtiğini, işçi hareketinin yükselişe geçtiğini görürsek, işte o zaman bence tarih yine tekerrür edecek ve faşist hareketler işçi hareketinin karşısına, komünist hareketin karşısına çıkartılacaklar. Dolayısıyla Sonuç itibariyle şunu söylemek lazım. Daha bugünden bence önümüzdeki yıllar açısından dünya ölçeğinde solcular, sosyalistler, komünistler ne yapacaklar, toplumsal hareketler nereye evrilecek diye düşünüldüğünde mutlaka ve mutlaka bu neofaşizmin bir tehdit unsuru olarak göz önüne alınması ve bununla nasıl mücadele edileceğine dair tarihe de bakarak dersler çıkartılması lazım.
Şimdiden hazırlanmak gerekiyor yani hocam.
Evet, şimdiden hazırlanmak lazım.
Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Yayınımıza katıldığınız için ayrıca teşekkür ederim. Kitap için de tebrik ederim tekrardan. Yolu açık olsun, okuyanı bol olsun.
Ben de teşekkür ediyorum Mesut. Senin de aynı seriden bir medya kitabın çıkacak yakın zamanda. Ben de sana şimdiden başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kal.
Değerli Yordam Kitap okurları, yayınımızın sonuna geldik. Hepinize iyi günler diliyorum.